Petrol Ofisi Sosyal Lig'de muhteşem ödüller seni bekliyor. Bu ödülleri kazanmak için yapman gereken tek şey futbol bilgini konuşturmak ve iyi bir kadro kurmak. Seni haftalık ve genel klasman yarışında yukarılara taşıyacak gerçek maç performanslarına göre puanlanan futbolculardan oluşan kadroyu nasıl mı kuruyorsun? Uygulamanın ana menüsündeki kadro kura tıklayıp uygun bir taktik belirledikten sonra kadrodaki kutucuklardan futbolcu seçimlerine başlayabilirsin. Futbolcu seçim ekranında oyuncularla ilgili kulüp, mevki, puan bilgilerini inceleyebilir, artı ikonuyla istediğin futbolcuyu kadrona ekleyebilirsin. Sosyal Lig kadro kurma konusunda sana kolaylık da sağlıyor. Otomatik kadro oluşturma seçeneğiyle sistemin senin için hazırladığı kadroyu kullanabilir veya oluşturduğun mevcut kadrodaki eksik bölgeleri tamamlayabilirsin. Kadronda yedek futbolculara da yer vererek oyunda fark yaratabilirsin. Çünkü yedek futbolcular ilk on birde o mevkide daha az puan alan futbolcunun yerine girerler. Artık kadron hazır. Şimdi iki kat puan kazanacak kaptanı belirleme vakti. Kaptan seçmek istediğin futbolcuya dokunup kaptan yap seçeneğini kullanarak bu işlemi tamamlayabilirsin. Fikstür haftasının ilk maçı başlamadan önce kadrodaki futbolcuların cezalı ve sakatlık durumlarının kontrol edilmesi ayrı bir önem taşıyor. Bu kontrolü futbolcu satırlarındaki göstergeler aracılığıyla sağlayabilir, maç başlamadan önlemini alabilirsin. Kadro güncellemelerinin her hafta on puan kazandırdığını sakın unutma. Sen de hayalindeki kadroyu kurduysan sıra sosyallik heyecanında.